Merhabalar, bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cape Spear Cafe'ye geldim. Balina izliyorlar. Balina gösteriyor kendini burada. Telefonda nasıl çıkacak bilmiyorum, şu anda nefes alıyor. İki tane. Şu an iki tane görüyorum ama daha fazla olabilirler. İş yerimden balina izliyoruz. Şimdi yine çıktı arkadaşlar. Hı. Bayağı görünüyorlar. İşe gitsem iyi olacak. Çalıştığım yerde burası. Hemen buradan izleyebiliyoruz balinaları.